Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir araba çizeceğiz. Arabayı şu kalemle hiç erkeklere göre bir şey yapmadığımızı düşündük ve şimdi de araba çizeceğim. Arkadaşlar araba gibi oldu ama yani kamyon yapacağım. Son kararım. Kamyon değil aslında. Böyle yine bir araba ama öyle yani böyle bir araba değil. Kapısı. Arkadaşlar tabii güzel oldu mu hiçbir fikrim yok. Nasıl düşünüyorsanız. Şimdi işte oldu ve bir şey unuttuk mu? Buraya da bir kapı yapalım bilmek için. Ve arabamızı çizdik. Arkadaşlar arabamız güzel oldu mu bilmiyorum ama size bildiğim kadar çizdim. Yani çizdik ve yani ben çizmedim ama çizebildiğimiz kadar çizdik. Ve bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.